Herkese Aralog videomdan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün evime gelmiştim. Yani evime kavuşmuştum. Bugün kalktık. Sabahtan beri ayaktayım ama henüz kahvaltı yapmadık. Yani hiçbirimiz yapmadık. Sadece Alya ile Lucas Ege'ye kahvaltısını yaptırdık. Hüseyin Alya'ya yaptırdı. Ben de Lucas Ege'ye yedirdim. O sırada Sevim'le Esra da uyusun dedim. Hani biraz rahat rahat uyusunlar. Annemin evinde odalar dip dibe olduğu için ister istemez uyanıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. E, odalara ses çok gidiyor arkadaşlar. Ama benim evde hol olduğu için boydan boya ben onları direkt yatak odasına <laughs> koydum zaten. Burada yatın dedim. E, onlar oraya girdiler. Bayağı uyudular rahat rahat. Bir de kardeşimin belinde ağrı olduğu için rahat bir yatakta uyuması lazımdı. Lucas Ege'yi yanımıza getirdi hatta bir ara Sevim. E, saat dokuz muydu on muydu neydi? Daha sonra onlar da on ikiye kadar falan uyudu ekstradan. Birlikte kahvaltı hazırlayacağız. <laughs> Burada benim evimde. Şimdi annemler de yola çıkmışlar. Bugün gelecekler. Çünkü biz akşama kız kıza eğlenmeye gideceğiz. Esra, Sevim, ben. Ee, çocuklara birinin bakması gerekiyor. Ee, böyle kız kıza bir eğlenelim, kafa dağıtalım dedik işte. Dünden çıkamadılar çünkü işleri vardı biraz da. Biz de dün zaten yola çıkınca Ali ile Lucas Ege uyumuştu. Gelir gelmez Lucas Ege uyumadı ama Ali'yi ben direkt kucağımda arabadan indirdim. Getirdim, yatağına yatırdım, uyumuştu. Şükürler olsun. Ve sabah da yedi buçukta kalktı Alya. Şu anda Alya uyuyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Öğlen uykusuna yatırdım. Ee, belki kendi düzenini aramıştır Alya, bilmiyorum. Ya da ortam, çok insan, onun da etkisi var uyumama, uyumamasında bence. Üst üste uyumadığı günler olmuştu hatta. Geçen Aralog videosu çekerken söylemiştim sizlere de. Elimizdeki imkanlarla kahvaltı hazırlayacağız. Dün Hüseyin peynir, domates, salatalık falan alıp geldi. Sucuk koymuştu annem de. İşte sucuklu yumurta falan yaparız. Yani daha başka ne yapabileceğiz diye onu düşündük. Yarın da boyoz falan yeriz. Annem babam da olacak. Hüseyin de öyle söyledi. Hep birlikteyken alalım bence yiyelim, daha güzel olur dedi. Yarın da boyoz günü yapacağız kahvaltıda. Hüseyin zaten sabahtan çayı demlemiş. Domatesi, salatalığı doğramış. Bir peynir tabağı, zeytin tabağı falan yapacağız. Sonrasında da sucuklu yumurta olayına <laughs> geçeceğiz. Ee, kahvaltı yaptıktan sonra işte artık bugün ne yaparız inanın bilmiyorum. Ben Lucas Ege'yi parka götürmek istiyorum aslında. Benim evime yakın bir park var biliyorsunuz. Orada böyle biraz eğlen, eğlensin çocuklar diye parka götüresim var. Hiç Ayla ile ikisi daha henüz parka gitmedi. Bugün dört gün mü oldu, beş gün mü ne oldu kardeşim geleli. Güzel bir park heyecanı yaşayalım istiyorum. Şimdi hemen sucuğumu çıkaracağım arkadaşlar. Ve bir peynir tabağı falan yapalım. Şeyi çok sormuşsunuz. Lucas Ege ile Alya anlaştı mı diye. Çok da güzel e, anlaştılar arkadaşlar. Ben bu kadar anlaşacaklarını düşünmemiştim hatta.
Lucas'a geldin değil mi?
Lucas Ege ile Ege, şeyin, Ege'nin diyorum ya. <laughs> Lucas Ege ile Alya'nın.
Alya'nın. Evet. Hala pijamayla durmamız.
Evet, ben üstüme bir tişört geçirdim. Uzun diye ev çok sıcak.
Ben de biraz tipimi toparladım size güzel gözükeyim diye. Çünkü çok bitik bir haldeydim.
Evet. <laughs> Makyaj açısından yüzümüz çok kötüydü. Ben de bir şey yaptım.
Uy, uy, çok uyuduk çünkü.
Ama iyi dinlendiniz değil mi?
Evet.
İyi olmuştur. Ses de çok gitmiyor odaya.
Senin, evet senin yatak bayağı rahat. Biz dün Esra'yla uyuduk.
<laughs> Aynen. O yatak uyku yatağı ya.
Hüseyin'in Hüseyin'le salona attık. Ablam Alya'yla uyudu.
Evet.
Kız Ege de bizim yanımızda uyudu. Derken
Aynen.
öğleni yaptık. Aralık ayınız nasıl geçiyor? Bizim çok güzel şu an. Ailemleyim. Her şey çok güzel, çok yolunda.
Bugün yiyeceğiz mi diyor Hüseyin. Biz normalde şeyiz arkadaşlar.
Sabahçı.
Türklerin e, standardına göre, Türklerin yaptığı gibi sabah kalkar kalkmaz hemen kahvaltı yaparız. Hani bazıları kahve içer, şekillerde görüldüğü gibi.
Evet.
Ee, başka peynir var mı? Var. Hüseyin almıştı dün. O kahvaltılık bölümünü aç.
Gördüm.
Burada da var peynir bak. Bunu da çıkartmıştım ben.
Aynı mı ikisi? Tulum mu o da?
Valla bu ezine gibi duruyor. O tulum.
Tamam.
İkisinden de kes ya.
Tamam. Keseyim. Ha, şuraya peynir tabağı hazırlayalım da.
Şunun içinde de var bak, onu da yenir. O da tulumdu sanırım. Şimdi ben hemen suyumu katıyorum. Bu arada sucuğun içine ben yağ katmıyorum arkadaşlar. Su katıyorum böyle. Çünkü sucuk zaten kendinden yağlı.
Öyleymiş ama değil mi sanırım? En iyi pişirme yöntemi oymuş.
Evet bakın suyun içinde şimdi bu pişecek.
Kurumuyormuş değil mi öyle olunca?
O gün annem şey yağ katmış.
Öyle mi?
Ondan sen e, kuru geldi sana.
Evet, bazıları böyle çok şeydi. Sertti. Halbuki ben biliyorum annemlerin sucuğu öyle değil de yani kasaptan alıyorlar.
O kasap sucuğu değil de o Ödemiş'ten alınan sucuktu. Bozdağ'dan almıştık.
Tamam gene kasap. Şey değil yani, market sucuğu değildi.
Kasap mıydı? Ha değil değil. Orijinal sucuktu o. Bundan koydum. Bir peynir çok güzel ya.
Benim en sevdiğim kokusundan anladım zaten.
Hmm. Hüseyin dün almış. Nasıl buldu bilmiyoruz. Gece gece gitti bu markete.
Alışveriş yaptı, kıyamam.
Alışveriş yaptı geldi. Bir de açık yer nasıl buldu? O saatte. Biz dokuz buçuk onda mı ne geldik yani? Şunu şuraya koyacağım.
Ben bilmediğim için koydum oraya da.
Hı hı. Olsun. Bazı şeylerin yeri değişmiş tabii. Hüseyin de bilmiyor ya. <laughs> Ama eve bir geldik arkadaşlar. Hüseyinler benden önce geldikleri için biliyorlar. Ev tertemizdi. Yani bayağı güzel tertemiz yapmış.
Gece geldiğimizde her yer deterjan kokuyor.
Banyoyu kadar temizlemiş kanka.
Her yeri yapmış, her yeri.
Evet.
Bize böyle yapıyor. Şşş. Sesi duydunuz mu? Biz de e, biz Esra'yla böyleyiz, ne sesi? Gece geldik ya. Biz uçaktan inmişiz, kafa bir milyon. Bulaşık makinem çalışıyor. Böyle. Onu bile çalıştırdım. Ablama iş kalmasın diye hepsini yaptım.
Vallahi helal olsun.
Öyle diyeyim.
Kıyamam ya. Sağ olsun yardımcı oluyor hep.
Canım kocam desene.
Canım kocam.
Aşkım kocam.
Kocamı özledim.
Ya.
Keşke Emre de gelebilseydi.
Keşke ya. Ben de çok isterdim biliyor musun?
Ama işte okulu olduğu için şu an devamsızlık yapmak istemedi. Ya hakkı vardır illaki ama bir günde bile kaç ünite işliyoruz diyor.
Ya.
O yüzden hani eksik kalırdı.
Bence hiç en iyisini yapıyor şu an.
Evet.
Bakın şöyle ben başladım. Sucuklarım olacak birazdan.
Şunları da ısıtalım.
Suyunu çekecek. O zaman onları yiyelim. Kıymalı pideden bahsediyor. Dün yemiştik ya.
Evet.
İyi öyle yapalım o zaman.
Ege'nin keyfi yerinde.
He?
Kendi kendine oluyor.
Kim? İyi var ya.
Ve bir müddet ilgilenince duruyor. Evet. İlgi istiyor.
Evet hazırladık. Şöyle elimizdeki imkanlarla. <laughs> Çilek reçeliyle şey koydum. Kayısı reçeli. Onlar hazır vardı zaten. Böyle kıymalı pidemiz. Sucuklu yumurtamız. Bunları şimdi tabağa alacağız.
Asla.
Lukasaki de burada. Ne yiyorsun teyze? Salatalık yiyor. Sabah güzel yedi ama maşallah.
İyi. Sevindim.
Ali, Ali de ondan baka baka üç yumurtayı ikisi yedi.
Hadi ya, maşallah size ya.
<laughs> Afiyet olsun bebeğim. Ama bu bugün biraz huysuz. Atak mı geçiriyor acaba dedim ya.
Onun gerginliği mi? Valla o da olabilir biliyor musun?
Annemle babam geldi arkadaşlar. Evet. Biz de kahvaltıyı bitirdik.
Bak gülüyor sana. Tamam sen nasıl binileceğini göster hadi.
Aa, binmek istemedi. Hadi göster.
Hadi göster Lucas Ege'ye. Hadi bin bakalım.
Hadi göster bakalım nasıl biniliyor Ali.
Ama Lucas Ege ezme, tamam mı? Hadi şimdi sür. Lucas Ege bak. Bak. Hadi sür.
Hadi sür, göster Lucas'a nasıl oldun. <laughs>
Bak.
Güldü güldü.
Lucas Ege'nin üstünde de Alya'nın tişörtü kaldı.
Evet, herkes yazmış bana.
Çam.
Bu üst Lucas Ege'nin üstündekinin Alya'nın olduğuna yemin ederim ama ispatlayamam falan.
Çocuğun çamaşırını çıkaramadım.
Nasıl geliyor? <laughs> Yiyeceğim seni.
Çok mutlu olduk kanka.
Aliye biraz öne doğru otur bakalım. Aferin Aliye'ye. Aferin Aliye'ye. Çak. Çak. Çak çak.
Biz arkadaşlar Bostanlı'dayız şu an.
Evet, ansız.
Sinirim bozuldu. Ansızın <laughs> geldik. Pat diye burada bulduk kendimizi.
Ya çok gülüyoruz ya çok suratsızız.
Ee, biz niye buradayız peki? Ee, iki bin yirmi bir yılında saçımızı boyatmışız.
Evet.
Ee, Miel Kuaför diye bir yerde. Burayı biliyorlar büyük ihtimalle zaten. Sevim de boyatmıştı, ben de boyatmıştım ve çok beğenmiştik.
Vlog çekmiştik.
Evet, aşırı beğenmiştim ben e, bunun saç boyamasını. O zaman saçım da azdı. Mesela Esra şimdi boyatmak istiyor. Onun da saçı benimki gibi zaten. Yoğun değil yani, az. Ee, böyle saç bakımı yaparak boyamışlardı. Güzel olmuştu. O yüzden yakmadan bir fiyat soralım.
Bir kere fiyat soracağız. Aynen fiyat soracağız. Hani Belçika ile kıyaslamak için.
Fiyat araştırması yapalım.
Hı hı. Çünkü memnun kaldık buradan ama Belçika'da da güzel yapan yerler var.
Evet.
Hmm.
Ben şimdi Belçika, İstanbul ve İzmir arasında kararsız kaldım.
Ha, senin İstanbul seçeneğin de var.
Aynen.
Gerçi o da var.
Doğru.
Burası beni ikna ederse İstanbul'dan vazgeçeceğim ve yarın hemen boyatacağız.
Evet.
Yani.
Bence İstanbul'dan bir tık uygun buradaki fiyatlar gibi
Bana da öyle geliyor.
Olabilir.
geliyor.
Bana da öyle geliyor.
Yani bana da öyle geliyor.
Evet.
O zaman gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şurası bakın. Şu arada kalıyor zaten.
Bak şu anki renk daha iyi durdu.
Şu an renk daha mı iyi sence?
Hangisi?
Biraz koyu sürdük, sonra üstüne açık sürdük.
Yani ben tek kapatıcıyla işi halledemiyorum.
Ne? Bilemedim lan, çok şey oldu. Siyahlaşmadı mı böyle?
Işıktan bence.
Grileşti mi oldu?
Daha aydınlık duruyor bence. Şu an daha güzel duruyor.
Ne yapacağız? İkisini de mi alayım?
Hayır hayır. Açık var zaten.
L'Oreal'in açığı var. Ama Sevim diyor ki çok açık kal- kalıyor senin gözüne diyor.
Koyu. Koyu mu? Hayır. Ba- ama bir tık açığı mı alsam?
Hangisi o?
Bronzerla eşitlersin.
Baktığımız hangisiydi? <laughs> Karıştırdık şimdi bak. Koyu olan hangisiydi? Hayır, o açık olan. yüz on altıydı.
Şu. yüz on altı mı? Dur tamam.
yüz on altıyı bul bakalım, alalım hadi.
Dur dur yüz on altı değil o zaman yüz on beş olalım.
Evet, şey, e, tester'ını denedik arkadaşlar. Şimdi şey alacağız, kapatıcısını alacağız.
Parlak var, ister misiniz yani?
Ne?
Fondöten bakayım. Sanki bu daha iyi kanka. Diğeri çok koyu geldi gözüme.
Güzelmiş. yüz otuz altıymış. Şurada yazıyor bak. <laughs> Bu arada evet arkadaşlar Gratis'e geldik. Baya baya indirim var. Şu kapatıcıların fiyatı üç yüz elli T L'den seksen beş T L'ye düşmüş. Bakın baya iyi. Bunlar ne? Sabitleyici serum. Ha, sabitleyici spreymiş. Makyaj sabitleyici. O da güzelmiş. yüz elli T L fiyatı. Şöyle bakın. Fiyatlar baya baya düşmüş yani. Şu çok güzel ya. Ana bunda da güzel indirim var. beş yüz on dörde düşmüş. Nasıl?
Bu renk de güzel sanki.
Simli simli parlıyor bak.
Ben seviyorum Like'ın ürünleri ya.
iki yüz iki ben de seviyorum.
Evet, gerçekten güzel. Şunları ilk defa görüyorum ama bunlar ne? Kutularını ilk defa gördüm. Bordo falan böyle.
Yeni çıkarmış herhalde.
Yeni çıkmış olabilir, evet. Allık paketiymiş. iki yüz elli T L. Matruş. Şöyle bakalım, güzel indirim var. Neler varmış? Sizle de gezelim. Burada çekimde.
Tekrardan kuaföre geçeceğim.
Tırnaklar var bakın. Ama bunlarda indirim göremedim sanki. Bazı şeylerde indirim var arkadaşlar. Ojelerde yok indirim şu an. Şöyle cüzdanlar var. Cüzdanlarda da indirim var. Bu kartlık. yüz seksen beşten yüz yirmi dokuza düşmüş. Baya güzel duruyor şunlar.
Ama kararı mı işte?
İşte ben bilemiyorum. Şey de yazmıyor. Çelik falan da yazmıyor. Çelikler kararmıyor ya. Senin dediğin şey bunlar mı kanka?
Ne?
Çift bazlı, çift fazla diyor bak.
Evet. O işte suya dayanıklı makyaj temizlemek için.
Hmm.
Şundan alacağım ama şeyi alacağım. Purist markasını.
Şunlarda var mı indirim? Bunlar hep indirimde zaten. Baksana. Ne kadar güzel yapmışlar. Fırça seti. Aa, gelmişken dur Ali'ye fırça bakayım ben. Diş fırçası. Burada var mıydı? Burası diş macunu. Kimisi bak e, şarjlı diş fırçası kullanıyor çocuğuna. üç yaşındaki çocuğuna.
Hayır ya. Daha erken erken erken.
Ya iyi değil bence. Bence derken.
Yetişkinlere bile kullanmayın diyorlar.
Şu ne? Çok güzel. Ali çok sever bunu.
Kaç yaş diyor üstünde?
Çocuklar için diş fırçası diyor direkt.
Ee, Alya'da çok.
beş yaş sonrası diyor ya.
Ha, yok.
Tüh, Ali çok severdi ama bunu eminim.
Dört yaş.
Yok mu ya? Gerçekten yok şu an. Bulamadım. Ne kadarmış ki o? Düşmüş mü fiyatı? yüz seksen T L diyor.
Ama bu en iyisi.
Tabii marka çünkü.
Benim var, unutmuşum. O yüzden alacağım.
Bak burada da şeyler varmış. Vitaminler falan. Omega üç, kolajen. İşte bilmiyorum. Markası. Bilmediğim şeyleri de kullanmak da istemiyorum.
Ben de emin olamıyorum.
Evet, şimdi de ambara geldik arkadaşlar. Bu arada kardeşimin aldığı bu deri pantolonu giydim. Çok güzel olmamış mı? Şimdi ambarda bir dolaşacağız. Böyle bakın. Anahtarlık. İşte çantaya takmalık falan yüz elli T L'ymiş.
Bizim o taraflarda da var. Hani bitince bulabilir miyiz acaba?
Belçika'da mı?
Ha, Belçika'da. Belçika'da, Hollanda'da.
Saç dökülmesi için arkadaşlar.
En azından saçlarımızın içindeki şu küçük saçlar var ya, hem kuvvetlenir hem güçlenir, dökülme de
Saç çıkarma özelliği var mı dediğiniz ürünün?
Ee, içince çıkartıyor. <laughs> Çıkartıyor, çıkartıyor yani şöyle dökülmeyi durdurunca güçleniyor yani saç çıkıyormuş gibi oluyor ama gene de bir nevi kapatıyor.
Evet, o da mantıklı bir şey. Evet, sen bizim saçımıza o sene bayağı bakım yapmıştın.
Protein bakımı yapmıştın.
Ondan sonra hiç kırılmadı saçımız.
Ondan sonra paket atmıştım.
Yakma, yakmadınız bile yani. Evet arkadaşlar, biz eve geldik.
Evet.
Ee, gelir gelmez hemen aldıklarımızı gösterelim. Bunları sen aldın sanırım kanka.
Evet, ben onu açtım ya şöyle poşete.
İyi yapmışsın.
Şunu da açtım. Ee, bu benim için var ya
O da şey, kirpik kıvırıcı.
Aynen.
Hayat memat meselesi.
Ben bunları aldım.
Aa evet. Ben şunu kullandım zaten. Hem de aynısını kullandım.
Çok memnundum sen ondan.
Ben diyecektim sende vardı diyecektim.
Bayağı da memnunum.
Bu Alya'nı parçaladın mı?
yüz otuz üç evet.
Şundan da herkes memnun.
altmış aldın sen mi?
Makyaj sabitleyicisi.
Kanka sen altmış almış mıydın video şeyini?
Bunu.
Ben direkt...
Evet evet.
Heh. Evet seninki.
Bak sana da bunu aldım Alya. Tarama suyum bitiyordu, saç spreyi. Buna mı bakacağız?
Ben bakarsın yemeğini ye önce.
Şu aynı dudak kaleminden üç
Önce yemeğini ye bakacağız.
Hadi gel, gel.
yüzde aldı.
Neydi onun markası? Biolis miydi?
Biolis'in e, yüz dört karamel rengi.
Verecek verecek sakin ol.
Çok popüler bir renk.
Çok güzel duruyor ama.
Sen ye, ondan sonra.
Bir markanın muadili ama söyleyemiyorum artık onu yasal olarak.
Ne anneciğim?
Tamam yemeğini ye.
E, ama bayağı muadili yani birebir.
Fondöten aldı işte Esra.
Saçını saçına değiştir.
Light markasının yine.
Çabuk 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 saçını.
Fondöten zaten çok kullanmıyorsun ki sen artık.
Hmm.
Aa, o senin şeyini aldı.
Evet. Özel günler. Evet onu aldım merak ettim.
Çok güzel bu. Kız akşam dene.
Sonra sen bunu aldın.
Aynen deneyeceğim. Beraber deneriz.
Şu
Deneriz deneriz. Çok güzel
Evet.
konular karıştı. üç yüz yetmiş T L'den, Euro'dan diyecektim.
duruyor.
üç yüz yetmiş T L'den seksen beş T L'ye düşmüş bu.
Ne o?
Kapatıcı. Gözaltı kapatıcısı.
Evet şu ş- Ben bilerek böyle aldım ya.
Ablam aldık. Koyu renk aldık. Diğer ablamdaki kapatıcılar biraz beyaz kaçıyor. Onları böyle onu nötrleyeceğiz.
Evet. Teyze bunu ağzına sokmasan ya.
Sonra ben şunu aldım. Pürist'in A H B H serumu.
Güle güle kullan.
Hepimiz kullanalım güle güle.
Aa, bizim aldığımız mı?
Sonra sarı kantaron. He, sarı kantaron yağı aldım. Bunu Türk şeye, Belçika'ya götüreceğim hani bir şeyler için.
Bu çok iyi.
Öyle.
Ya bundan bende var şu an.
Şimdi
Şu da tatlı badem yağı.
Çok güzel.
Ablam saç bakımı yaparken ampullerin içine koymak için aldı.
Ana baban yemeleri katmış.
Evet, zeytinyağı koymaktansa hani dedim
<laughs> Acıktı kıyamam.
Evet.
şey koyayım. Tatlı badem yağı.
Tuz atarım bir daha yaşa karıştırırım atarım.
Bunları aldık.
Yemeklere mi katacak onu?
Yok onu da şurada atarız.
Ne?
Tatlı badem yağını ne yapacak?
E,
Şey, salatası
Saçam.
ampul yapıyor ya saçına.
zeytinyağı salatası
He, saçı için.
Ha, ben de yemeklere katacak.
Şey, sohbet karışıyor.
Yavrum.
Böyle. Şimdi hazırlanacağız birazdan.
Şu ambarlar var bunların.
Aa, bir de ambarlar var.
Aa evet.
Doğru.
Ha?
Evet. Senin de var.
Nerede seninki, içinde mi?
Benimki olay.
Getir getir. Çok güzel bir etek aldı.
Şimdi giyeceği, şimdi giyeceği eteği aldı
Evet.
Şimdi yiyecek.
Esra. Evet.
Şimdi evet, şimdi giyecek.
Ben şöyle kayık yaka düz kahverengi bir bluz aldım.
Bu dört euroya falan geliyordu biliyor musun bana?
Evet.
Ya ama çok
Evet.
Bir
güzel.
Siyah bluzun altına.
de şu eşofman altına aldım ben de.
Şöyle bir etek.
O çok güzelmiş.
Direkt kanka bak. Şu eşofman altının üstüne bunu giyeceğim direkt.
Eli batık mı anne?
Çok iyi.
Aa.
Ama bu da
Bu benim
Al
güzel ha.
bu benim dönüş
bak bakalım.
Öyle bir şey yemedik.
kombinim.
Bu teyzenin biliyor musun? Ona verelim.
Beğendin mi?
Hayır hayır benim benim. Yandık.
Tamam giy sen giy. Hadi giy.
Hadi gel giyelim.
Yandık.
Hadi giy bakalım.
Kanka çıkarken giyemeyeceğim.
Bak büyük geldi sana gördün mü?
Etek canavarı ya. Aa, olmadı.
Bak çok büyük geldi.
Bak çünkü benim o. Bak olmadı sana.
Tüh. Şu
Bak, aa düştü.
Büyükler için o.
Evet.
Ali bakayım sana.
Bu e, şort etek mi?
Bilmem hiç bakmadım.
Aa, şortluymuş kız.
Annemler bize mi yemek hazırlıyor?
Oha şort etekmiş.
Şortluymuş.
Şaka yapıyorsun.
Hiç bakmadım.
Çok iyi.
Çok rahat.
O, ben de Ali'ye giydirirken bir zorlandım. Niye zorlanıyorum dedim.
Large aldım ama inşallah bana büyük gelmez. Çünkü küçük gibi kalıpları.
Küçük küçük duruyor.
Yok yok, güzel olur. Tam sana uygun o.
Da, güzel olur o. Annemler bize mi yemek hazırlıyor?
Hayır, kendilerine.
Yok. Ben dedim şey
Biz yemeyeceğiz.
He.
Biz gideceğimiz yerde zaten yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
yapacağız diye.
Evet.
Berlin'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir hazırlanalım değil mi?
Evet. Şunların da fazlasını koy.
Makyaj yapmayacağız.
Nerede?
Tokalar.
Aa evet, çok güzel.
Evet, onlar çok tatlı.
Ambardan.
Üçlü altmış T L. Çok uygun bence.
Bunlar yıkamaya mı gidecek ya?
Hı hı.
Evet, biz hazırlandık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ekstradan makyaj yaptım. Yani üzerine tazeledik. Sonra ben ekstradan e, allık sürdüm yüzüme. Ve eyeliner çektim şöyle. Saçıma şu bandajı taktı Sevim de. Sevimler şimdi bir ufak bir şey atıştırıyor ama ben yemeyeceğim çünkü çok şişiyorum. Ee, oradaki yemeklerden yemek istiyorum çünkü mezedir odur budur. Ee, normal şimdi evde yemek yesem asla orada yiyemem. O yüzden hiç yemek işine <laughs> girmiyorum. Onlar şu an salonda barbunya yapmış annem, pilav yapmış. Ee, barbunya, pilav üstü barbunya yiyorlar. Efendim Ali, buradayım. Şimdi birazdan çıkacağız. Saat sekiz sekiz buçuk gibi orada olacağız. Saatimiz yedi şu an.
Evet, şimdi Ayşe'nin saçını yapacağız.
Hazırlandık. Evet.
Evet. Seninki çok güzel oldu.
Aynen öyle. Senin güzel oldu.
Evet,
Oldu mu?
Evet, çok tatlı oldun.
harika olmuş.
Sadece uçlarına ya
Anneannesi yazmış herkes.
Tamam. Ne kadar yumuşak bir saçları.
bence.
Hadi sen git anneanneye.
Bakımdan sonra böyle oluyor. Ne kadar güzel. Elin değmiyor hiç ya.
Evet, pratik.
Çok pratik. Nasıl akıyor gör bak benim saçım.
Ve saçı yakmıyor.
Değil mi? Yakmama özelliği var.
Evet.
Sprey sıkarız.
En son yapacağız.
Akmasın diye.
Efendim Alya.
Anne bunu giydirir misin bana?
Ben şu an giydiremem anneciğim. Birazdan giydireyim.
Anne şu an kuaförde, tamam mı?
Evet.
Anne bunu bana giydirir misin?
Bu sana olmaz ki. Lucas'a verdik bunu ya.
Bunu bana giydir. Bana...
Sen ne yap biliyor musun? Bunu Lucas'a giy giydir hadi.
Hayır bu benim ya.
Ya, al giy hadi. Ey Allah'ım ya.
Böyle hazırlanıyoruz biz işte.
Çok zor şartlardayız arkadaşlar. Bir Lucas Ege, bir Alya. Bize asla izin vermiyorlar.
Oldu oldu, hadi git. Git Lucas'a giy göster hadi.
Bu benimdi de, benim de senin oldu de. Git Lucas Ege söyle.
Bir şey diyeceğim. Çıkmadan Türk kahvesi içsek mi?
Değil mi?
Evet, olabilir.
Ben yapayım.
Evet, biz çıkıyoruz arkadaşlar.
Ah. Evet.
Hazırlandık. Ay nasıl karanlık. Yoksa benim telefon ışığım yok.
Evet, telefon parlaklığı kısık. Ekran parlaklığı.
Parlaklığı kısık. Burada.
Evet, güzellik abidemiz.
<laughs> Çok güzel oldun.
Vallahi çok güzel oldu.
Ama çok görünmüyor.
Ben kanka hiç beğenmedim.
Ama çok görünmüyor.
Hayır kanka, öyle değil.
Bak sim, simli simli arkadaşlar.
Gerçekten.
Tam istediğim kombin değil aslında.
Çok güzel. <laughs>
Evet, ambar.
Evet.
Hadi bakalım.
Mekan. O da rastgele nasıl denk geldi peki?
Bizi de aşkım bırakacak.
Aynen. Ben de eşofmanlarım bunlar.
Evet. <laughs>
Gerçekten enişte gibi enişte yani.
Şoför.
Öyle mi diyorsunuz?
Değil mi? Enişte kombini. Burayı da mı kapatmışlar?
Dışarıya doğru kanka.
Dışarıya doğru.
He.
Sağdaki.
Aynen. Allah Allah, herkes kopuyor. Evet, biz geldik arkadaşlar. Şöyle iki folkartın arasında bir mekan var işte. Barlin diye. Buraya geldik. Ee, gireceğiz birazdan. Şu sarılı olan yerde sanırım. Sarı çizgili olan yer. Hatırlayamıyorum. Burada mekanlar çok güzel. Bayağı eğlenceli yani. Ee, Zenne falan gelecek. Güzel eğlence olacak yani. İnşallah bakalım. Evet, biz geldik arkadaşlar. Müzelerimiz geldi şimdi. Yılbaşı süslemeleri yapılmış. Çok hoş.
Bayağı güzel. Zaten burası önceden geldiğimiz bir mekan. Bildiğimiz bir yer. Benim bu üçüncü veya dördüncü gelişim olacak buraya. Evet, az önce köftemiz ve tavuğumuz da geldi arkadaşlar. Menünün içinde, küçük menünün içinde. Evet, ortamımız da bu şekilde.
Sana da kola söyleyelim mi? Aynen, kola alırım biraz daha ya.
Kola al sen bence ya. Vardır burada. Ya da ice tea falan içenler var bazen.
Kola alırım sade soda. Şalgam içen var. İstiyorsan şalgam. Aa, şalgam güzel olur aynen.
Evet.
Hep karıştırıyoruz bu şarkıyı.
Kimseye yanına sokmadın namus. Binler masalmış. Namuslu görünmek kimlere kalmış? Zenginmiş, fakirmiş, kalkmış, kralmış. Gördüm ki kimseyi sokmadın namus. Hadi yallah. Hadi hadi yallah.
Yaktın sineme, aşkınla tutuşup yandım çingene. Koparıp aldım bedenden, uğruna sararım, soldum çingene. Gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingene. Çingenem çingene, kara gözlü çingene, aşkınla tutuşup yandım çingene. Yaktın sineme, aşkınla tutuşup yandım çingene. Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye doyamazsın. Benim elim Türk kahvesi gibi hatırı sevilir sayılır. Benim kocam tam bir adalı.
Nefret olmuş dünyaları, ikimize tuzak oldu dünyaları.